Merhaba, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım ki çok iyisinizdir. Evet sevgili aşıklar, e, bakıyorum ben ne kadar süredir, çok da olmadı aslında, bir haftadır falan sanırım e, çekim yapmıyorum, video çekmiyorum. Instagram'dan e, ve WhatsApp'tan sürekli e, yeniden bir video istiyoruz Ceyda Hanım, yeniden istiyoruz. Evet, e, bugün çekme kararı aldım. Önce biraz konuşalım, arkasından da, çünkü bunu konuşma gereği duyuyorum. Danışmanlık alın dememdeki sebep sizlerin e, aşk hikayelerinizi dinlemek, ona göre uygun e, işte neler olmuş, nasıl düzeltilebilir, hatalar nelerdir, neler yapılabilir, e, hangi esma çalışması yapılır, bu konularda biliyorsunuz danışmanlıklarımızda konuşuyoruz. Ama şunu gördüm bakın arkadaşlar. E, giden kişinin e, gerçekten gelmemesi gereken kişiye ısrarla ritüel yapmaya çalışıyorsunuz. Israrla Rabbimden talep ediyorsunuz. Bakın, herkes için geçerli değil sakın. Bakın katılan herkes için demiyorum. E, günde on tane on beş tane danışmanlık alıyorsam bunun beş tanesinin problemi bu. Herkes için geçerli olmadığını söylüyorum. Çok efendi, çok iyi ama arada e, bazı yanlış anlaşılmalardan dolayı ya da sinir e, olmuştur. Sinirlenip e, istem dışı bir kırılmalar ya siz söylemişsinizdir ya karşı taraf söylemiştir. E, ayrılmış olabilirsiniz. Bunların haricinde konuşuyorum şu anda. Bakıyorum gerçekten o insanın hayatınızda e, olmaması gereken bir insana ısrarla dua ediyorsunuz. Bakın ne dedim size? Rabbim yapılan duaları hiçbir zaman geri çevirmez arkadaşlar. Asla öyle bir şey yok. Bakın duada Rabbim ısrar edeni sever. Tamam, güzeldir. Dua etmek çok güzeldir. Allah'tan talep etmek, istemek çok güzeldir. Ama doğru insanı. Bakın hata sizdeyse eğer, hatayı düzeltmezseniz, hatanızı, sizdeki hatayı düzeltmezseniz, tamam dualarınız kabul oldu. Rabbim tekrar sizi yan yana getirdi. Bunu şöyle düşünelim. Vücutta bir hastalık var. Ağrı kesici içtiniz. O an geçti ama içeriden üreme yapıyor ve patlar. Yine gelsin. Eğer sorunu halletmezseniz yine gider. Yani yine bozulur aranız. Ya o gider ya siz vazgeçersiniz. Bir şekilde ilişki düzenli gitmez arkadaşlar. Lütfen e, hata sizdeyse hatanızı bir düşünün. İşte bu ilişkide eğer hata olan taraf sizseniz, varlık bundan dolayı kaynaklanmışsa hatayı nasıl düzelteceğinizi, kendinizi nasıl e, bu hatayı bir daha yapmamanız gerektiğinizi <coughs> önce kendinize anlatın, kendinizi bir düzeltmeye çalışın. Ondan sonra lütfen bakın e, herkesin Ritüel yaptı ya da dua yaptı gelecek diye bir şey yok arkadaşlar. Kaderimizde, kısmetimizde varsa gelir. Yoksa asla sakın e, büyüden e, ne yapın, ne yaptırın, ne aklınızın köşesinden dahi geçirmeyin arkadaşlar. Kimsenin gönlünü zorla zapt etmeyin. E, ben size büyü konusunda şöyle bir şey söyleyeceğim. Siz sizi gerçekten gönülden seven bir insanı mı istersiniz? Yoksa e, hani mecburi sizi seven, işte sizi sevmediğini biliyorsunuz ama bu adama büyü yaptırmışsınız. Allah korusun. E, hiç aklınıza şu şüphe kalmaz mı? Benim kalır. Benim kalır. Yani ben aslında belki bu adam beni sevmiyor ama e, yaptırdığım şey yüzünden mi acaba beni seviyor diye bu sefer ben kendi kendimi yer bitiririm. Lütfen bunlardan uzak durun. Dua etmek çok güzeldir. Rabbimden talep etmek çok güzeldir. İstemek çok güzeldir. Tabii ki isteyin, dua edin. Buna hiç kimse karışamaz. Ve dua etmek çok da güzeldir. Ama lütfen e, ayrıldığınız insanların gerçekten sizi geldiği zaman tekrar mutlu edecek mi, etmeyecek mi? Bu konuda lütfen düşünün ve ondan sonra yapmaya karar verin. Hataya hatayla cevap veriyorsunuz arkadaşlar. İyi ki sizleri dinliyorum. Bakın bir yaşam koçu ve ilişki danışmanı olarak elimden geldiği kadar katılan arkadaşlarımız bilirler. E, ilişkide hatanın nerede olduğunu, e, işte nerede durmaları gerektiğini, nerede konuşmaları gerektiğini ya da nasıl bir yol çizmeleri gerektiği konusunda gereken konuşmayı yapıyorum. Ama uyup uyumamak size kalmış arkadaşlar. Daha ötesine bir şey yapamam. Ben sadece uyarırım. Ee, siz ister yaparsınız, ister yapmazsınız. Bu sizinle alakalı bir şey ama benim temennim hiçbir insanın üzülmemesi. Çünkü sadece e, tamam seviyorsunuz, o an acı çekiyorsunuz, gelsin diyorsunuz ama yani e, benim bilmiyorum ya, ben şunu bir türlü kendime, çok mu duygusuzum acaba? Benim artık duygularım bitmiş mi diye düşünüyorum. Yani beni sevmeyen bir insanı ben sevmem arkadaşlar. Bana değer vermeyen bir insanı değer vermem. Çünkü bir insan, özellikle bir kadın, bir erkek tarafından, bakın bir erkek tarafından değer gösterirse değerlidir. Sizi değersiz görmüş bir insan için ağlayıp sızlamanın bir anlamı, bir gereği yok. Lütfen dualar, dualar tabii ki edin. Tekrar gelsin hayatınıza ama ilişkilerin çoğuna baktığım zaman hata. Gerçekten hata. Lütfen arkadaşlar önce, önce kendinizi sevin demiştim. Bakın bir de bazen ilişkilerde şunu duyuyorum. Benim karşıma çıkan insanların hepsi aynı. Bakın Ceyda Hanım, tamam bu kötü gidecek. Tamam yeni birisi hayatıma gelsin ama o gelen de bunun aynısı oluyor. Ben çünkü birkaç kez ilişki yaşadım ve yaşadığım ilişkilerim hep aynıydı. Neden mi aynı?
Neden mi hep aynı kişi seni buluyor? Yüzler değişiyor, maske değişiyor. Hep aynı insan, aynı aşk hikayesi neden mi seni buluyor? Evet, bakın ben bunu her zaman söyledim. Şu zihni bir temizleyeceksiniz lütfen. Bakın zihin çalışması videosu yapmıştık lütfen. Lütfen arkadaşlar onu yapın. Şu zihni bir temizleyeceksiniz. Geçmişteki yaşadığınız her ne ise, nasıl bir ilişki ise bunu hafızanızdan bir sileceksiniz. Çünkü bilinçaltınıza, bakın bunu hep hep söylüyorum ve söyleyeceğim. E, bilinçaltınıza neyi verirseniz, neyi düşünürseniz siz onu veriyor. Yargılamıyor, sorgulamıyor. Yani sen bunu niye düşündün? Şimdi siz şunu düşünüyorsunuz. Bu bir örnek tabii ki arkadaşlar. Aldatıldığınızı düşünelim. Daha önceki ilişkinizde aldatıldınız. Sürekli aldatılacağım korkusu var. Sürekli yeni bir ilişkiye de başlasınız hep aldatılacağım korkusu var. Evet, karşınıza çıkan yeni bir kişi tarafından da yine aldatılıyorsunuz. <coughs> Erkeksiniz. Her birlikte olduğunuz kadın sürekli sizden parasal anlamda birlikte oldu. Yani size hiç sevgi göstermedi. Sevgi varmış gibi gösterdi. Hep sizden para istedi. Para vermezseniz de aşk bitti. Neden? Çünkü bilinçaltına hep daha önceki yaşadığınız ilişkide hep benden para istedi kadınlar. Bana hep böyle davrandı kadınlar. Böyle oldu, şöyle oldu. Çünkü burada sürekli bunu anlatıyorsunuz ve e, çünkü siz kim, nasıl biriyseniz karşıdaki insan sizin yansımanız, aynanız öyle bir kişi size yine geliyor. Bakın sadece yüzler değişiyor. Ama sürekli aynı kişi geliyor. Bu neden biliyor musunuz? Bu zihni temizlemeyin. Temizleyip arındırın arkadaşlar. Arındırdıktan sonra tertemiz. Geçmişi bir bırakın. Geçmiş geçmişte kalmış. Evet ben bakın bunun için ruh eşi, ruh ikizimi çağırma yaptık. C M'de de lütfen oraya da abone olun ve onunla nasıl bir şey istiyorsanız önce zihin temizliğinizi yapacaksınız. Geçmişi bir sildiniz. Yok. Nasıl birini istiyorsanız buradan kafanıza. Evet, hayatıma gelecek, beni çok sevecek, bana değer verecek ve muhteşem bir hayat yaşadığınızı burada bilinçaltına lütfen gönderin. Lütfen bakın danışmanlıklarımızda yaptığınız hatalardan bir tanesi. Direkt asistanımdan bile randevu alırken şu. Ben sevgilimin gelmesini istiyorum, kesin gelir mi? Arkadaşım bir ilişkiyi dinleyelim. Bakın bir ilişkide neler olmuş, neler yaşanmış. Ee, size bu konuda e, evet bir uzmandan danışmanlık alıyorsanız eğer bizi dinlemeniz gerekiyor. Eğer dinlemeyecekseniz lütfen danışmanlık almayın arkadaşım. Yazık, ben üzülüyorum. Direkt sonuca geçiyorsunuz. Yani şimdi şöyle bir şey var. E, tedavi edilmeden bir hastalık, bir hastalığı tedavi etmeden direkt sonuç iyileşir mi?
Evet, bundan kaç kez karşılaştım. Evet, kesin gelir mi? Ne zaman gelir? Ya bir ilişkinize bakalım. Bakın ben bir yaşam koçuyum, bir ilişki danışmanıyım arkadaşlar. Önce bir ilişkinizin ne noktada olduğunu, neden bittiğini, e, sorunların ne olduğunu bir bakalım. Yani kaderinizde varsa, bakın kadersel bir döngü var. Tabii ki bunu kabul edelim. Ama siz burada bilinç altında geçmişte yaşadıklarınızı hep kafanızda, beyninizde sürekli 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 işte olmayacak, gelmeyecek. Ben inanmıyorum. Bakın yorumlarda geçen gün bir şey gördüm. Karşılığında verdim gerçi. gerçi. Ben inanmıyorum ama yine de bir yapayım. Abicim, ablacım, kardeşim, canım, kuzucum yapma. Olmaz çünkü. Çünkü sen bilinç altında zaten olmayacak kodlamasını göndermişsin. Senin bunun olma ihtimali kaç? Yüzde kaç olur? Şüpheci yaklaştığınız hiçbir şekilde bunu başarılı olamazsınız. Bakın ben ne dedim? İnanmak başarmanın yarısıdır dedim. Siz inanmadığınız, siz buraya sürekli hayır olmayacakları gönderiyorsunuz. Nasıl olabilir ki? Nasıl olabilir ki? Bir, Rabbimden güzel dualarla talep ediyorsunuz. İki, burada bilinçaltında sürekli kötü şeyler gönderiyorsunuz. Peki sürekli ikilem var ortada. Bir taraftan dua ediyorsunuz, bir taraftan olmayacağını biliyorsunuz. Peki bu olur mu sizce? Kesinlikle arkadaşlar. Bakın yanıldığınız konular burada hatalarınızı düzelterek. Ha tamam, inançlı bir şekilde yaptınız. Evet, kaderinizde ve kısmetinizde var. Tekrar geldi. İlişkiye devam edenler var. Çok var. Binlerce var. Bana gelen danışmanlıklarda teşekkür eden insanlar var. Olmayanlar da var. Bakın olmayanlar. Ben hayatım boyunca doğrucu oldum ve bundan da kazandım. Olmayanlar da var. Bakın e, kaderinizde, kısmetinizde o hanımefendi veya o beyefendi yoksa Allah aşkına bunu illa evet bunu yapınca gelir kesin diyen bir insan size yalan söyler arkadaşım. Bunlara, böyle şeylere inanmayın, güvenmeyin. Kaderinizde, kısmetinizde olmayan birini kim nasıl getirebilir size? Haşa Allah'a karşı gelmek bu. Bu nasıl bir şey? Benim canlarım, beni izleyen kuzucuklarımın, herkesin Allah'a sonsuz inancı olduğunu biliyorum. O yüzden lütfen tevekkül ederek, inanarak, e, yürekten inanarak dualarınızı edin. Rabbim hakkınızda hayırlı ise sizlere göndersin, hayırsızsa zaten göndermesin. Ve tekrar bir araya gelmediğinizde de bu hayatın bitişi değildir arkadaşlar. Lütfen yolunuza devam edin. Bakın bugün ne dedim? Bilinçaltına neyi verirseniz size onu verir. Bugün ne yapacağız? Şu bilinçaltı zihni bir temizleyin, geç bırakın. Gelecek mi, gelmeyecek mi, olacak mı, olmayacak mı? Evet olacak ve ben buna inanıyorum. Çünkü Rabbimden istiyorum diyeceksiniz. Rabbim senden istiyorum, senden talep ediyorum. Ama başına şunu mutlaka koyun, rica ediyorum. Hakkımda hayırlı ise, bana kıymet ve değer verecek ise, tekrar mutlu bir şekilde ilişkiye devam edeceksek Lütfen gelsin, yoksa gelmesin deyin. Gelmediğinizde de hayatınız bitmiş demek değildir. Lütfen rica ediyorum. Evet. Bugün bakın bilinçaltı çalışmasıyla aratacağız. Bakın çok güzel. Ben e, buna, bunun gücüne çok inanıyorum. E, çünkü gerçekten harika. Bir insana kırk gün bir şey söylerseniz olurmuş değil mi? kırk kere bir şey söylerseniz olurmuş. Evet. Bakın yine bilinçaltına geldik. Çünkü buraya bilinçaltına kırk kere aynı şeyi söyleyin gerçekten oluyor. Evet. Şimdi ne yapıyoruz? Beyefendi ve hanımefendi. Bay veya ben kim yapıyorsa. kırk kez. Bakın önce niyet ediyoruz. Tabii ki niyet. İşte beni aramasını aratmak istiyorsanız, aramasını istiyorsanız, tekrar size dönmesini istiyorsanız ya da mesaj atmasını istiyorsanız niyetiniz nedir? Ben bilemeyeceğim şu anda. Ne istiyorsanız bakın önce niyetinizi edin. Gözünüzün önünden sürekli sizi aradığını, size mesaj attığını düşünün. Sürekli. Evet. kırk tane sevgilinizin adını söylüyorsunuz. Ee, kırk kez sevgilinizin adını söylüyor. Benim şu an birine yapmadığım için herhangi bir isim söyleyeceğim arkadaşlar. Kimseye yapmadığım için yani beni e, aratmak istediğim hiç kimse yok. Hayatımda muhteşem, güzel e, kişi var. Her zaman arıyor da, mesajla konuşuyor da. Öyle bir sıkıntım olmadığı için sizler için yapıyoruz. Bir isim e, atıcı, söyleyeceğim öylesine. Ne diyelim? Hakan diyelim. Örnek olduğu için. kırk tane Hakan. Yani sizin sevdiğinizin adı. kırk kez söylüyorsunuz. kırk kez. kırk kez sevdiğinizin adını söylediniz. Bir kez kendi adınız. Beni ara. kırk kez sevdiğiniz, bunu tam arkadaşlar yedi kez tekrarlayacağız. Önce niyetinizi yaptınız. Sonra arkasından kırk kez sevdiğinizin adı kırk kez söylediniz. Bir tane kendi adınız ve sonra beni ara ya da bana mesaj at. Neyse talebiniz, bunu söyleyiniz. yedi kez tekrarlayacağız. kırk, kırk kez de yedi kez tekrarlayacağız. Sanırım anladınız. kırk kez sevdiğinizin adı, bir tane kendi adınız, beni ara. Ve şu, evet arayacak. Bakın bilinçaltına gönderiyoruz. Arayacak. Evet arayacak ya da mesaj atmasını isteyin. Ya da engeliniz var, kaldırmasını istiyorsunuz. Evet lütfen arkadaşlar, muhteşem güzel bilinçaltı çalışmasıyla, zihin çalışmasıyla uygulanan muhteşem bir çalışma. Lütfen bunu mutlaka yapın. Çok inanılmaz size tavsiye ediyorum. Ee, kırk kez sevdiğinizin adı, bir kez kendi adınız ve beni ara. Ve odaklanın, sakin, sessiz bir yere geçin arkadaşlar. Sürekli e, beni ara dediğinizde gerçekten sanki aradı, konuşuyorsunuz ya da aradı, yazdı, tekrar mesajlaşıyorsunuz ya da engeliniz var.
Bir bakın telefonunuzu, telefonu şöyle koyun, onun olan isimli kısmına şöyle bakın, yani düşünün ya, hayal edin ya da düşünün, hayal edin. Engelinizi açmış. Bakın kırk kez sevdiğiniz adı, bir kez kendi adınız, beni arasın ya da mesaj atmasını istiyorum, mesaj atsın ya da engelimi kaldırsın. Bakın nasıl başarı elde edeceksiniz arkadaşlar. Önemli olan buraya gönderdiklerimizi, buraya bu ağzımızdan çıkan her şeyi bilinç altında burada yazıyor ve bize bunları yaşatıyor arkadaşlar. Lütfen e, ağzınızdan çıkan her kelimenin bir düşünceye dönüştüğünü sakın unutmayınız. Bu çok güzel bir çalışma. Bakın kırk kez yedi kez. kırkı bitirdiniz bir daha iki. kırkı bitirdiniz bir daha üç, dört, beş, altı, yedi kez. Ne zamana kadar? Arkadaşlar çok kısa ve sizin için de güzel bir hem zihin çalışması, enerji çalışması, meditasyon olur. Bunu sevdiğiniz arayana kadar yapın arkadaşlar. Gündüz, gece o bu fark etmez ama sessiz sakin bir yerde e, yapılmasını sizlere tavsiye ediyorum. Saatini kendiniz belirleyin. E, mesela ben akşamları daha kendimi ortamı sessiz bulurum. Mesela ben bunu yapmış olsaydım, e, bu benim düşüncem. E, akşam yapardım. Herkes uyuduktan sonra sakin bir yerde yapardım. Böyle güzel güzel de sevdiğimi düşünürdüm. E, arasın. İşte engelliysem engelimi kaldırsın, mesaj yazmaksa mesajımı yazsın diye söylerdim. Bu çalışma gerçekten muhteşem bir çalışma. Bunu hepinizin başaracağına inanıyorum. Çünkü inanmak başarmanın yarısıdır. Lütfen kötü düşünceleri, kötü düşünmeyi, e, her şeyi beyninizden bir silip atın arkadaşlar. Eğer sevdiğinin seni aramasını istiyorsan, sevdiğine tekrar kavuşmak istiyorsan lütfen rica ediyorum. Evrene güzellikler gönder, sana güzellikler versin. Bir kere şunu söyleyeyim. Geçmişte yaşadığım her ne kötü var, kötü olay varsa bütün hepsiyle bağlantımı kesiyorum. Lütfen. Geçmişte yaşadığım ne kadar kötü olay varsa bununla alakalı bütün bağlantımı kesiyorum. Hatırlamayın lütfen. Lütfen. Bu çok basit bir şey. Ben hayatımdaki birçok güzellikleri evet bu şekilde yapıyorum. Lütfen. Evet, e, C Medya. C Medya da çok güzel. Eee Arkadaşlar özgüvenimiz nasıl yükselir ve nasıl başarılı olabiliriz her konuda. Ben bir şeyde nereye elimi alsam Ceyda'nın başarılı olamıyorum. Ee, başarısız çünkü bir kere zihne, bilinçaltına başarısız olamayacağınızı göndermişsiniz ve sürekli bu sizde kalmış. Bunun çalışmasını C Medya arkadaşlar yine YouTube'da, orada abone olun. Lütfen videoyu izledikten sonra beğenin arkadaşlar ve e, lütfen abone olmadan izlemeyin. Lütfen rica ediyorum.
Emeğe saygıdır. Instagram adreslerimize muhakkak ki gelin. Instagram'da olanlar hepsi çok iyi bilirler ki mükemmel dostluklar kurduk. Burada ben konuşuyorum, siz dinliyorsunuz ama orada yorumlara ben de katılıyorum. O kadar güzel hatun dostlarım oldu ki sizleri çok seviyorum. Harikasın. Ciddi seviyorum. Öyle hani laf olsun diye söylemiyorum bunu. Hani e, klasik bir kelime olarak asla düşünmüyorum. Düşünmeyin de. Çünkü oradan bayağı bir dertleşiyoruz, konuşuyoruz. Ben de katılıyorum yorumlara. Katılmaya da devam edeceğim. Sizler benim canımsınız. Dünyadaki tüm güzellikler inşallah sizleri bulsun. Ama lütfen bilinçaltına dikkat edelim. Buradan ne çıkıyorsa beyin kaydediyor. Güzellikler gönderin, güzel alın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Evet, danışmanlık numaralarımız altta yazıyor. Lütfen rica ediyorum arkadaşlar. Asistanlarımız ciddi anlamda yoran arkadaşlarımız var. Bilinçli insanlar şöyle. Çünkü bakın ne için danışmanlık alacağını biliyor. Direkt otomatikman ben danışmanlık almak istiyorum diyor ve randevusunu alıyor. Lütfen şu şöyle mi olmuş? Çok soru soran zaten danışmanlık almıyor arkadaşlar. Bilinçli insanlar direkt otomatikman danışmanlık için, için aradıklarını belirtiyorlar ve danışmanlık randevularını alıyorlar ve bizimle görüşüyorlar. Lütfen rica ediyorum arkadaşlar. Evet, danışmanlık numaralarımız aşağıda arkadaşlar yazılı olacak. Buradan bizlere ulaşabilirsiniz. Sizleri çok ama çok seviyorum. Aşkınızı şifalandırmak üzere sizlere bol bol enerji gönderiyorum.